Menopozda hormon tedavisi kime ne için yapılır? Özellikle menopozal dönemden sonra azalmış olan östrojen ve progesteronun yerine destek tedavisi konulmasına menopozda hormon tedavisi diyoruz. Özellikle erken menopoz dediğimiz kırk beş yaşından önceki menopoza giren hanımlarda muhakkak hormon tedavisi verilmeli. Sistemik hastalık ve kemik erimesini engellemek için. Bunun haricinde özellikle menopozal dönemde çok ciddi ateş basmaları varsa, vazomotor semptom dediğimiz terleme ve üşümelerle nöbet şeklinde seyreden, uykusuzlukla seyreden vazomotor semptomları varsa muhakkak tedavi endikasyonu var. Bununla beraber tabii ki genitoüriner sendrom dediğimiz vajinal ve vulvar atrofide de yine hormon tedavisi verilmeli diye düşünüyoruz. Menopozal hormon tedavisi gençlik iksiri midir? Tabii ki menopozal dönemden sonra azalan hormonları yerine koymak, özellikle östrojen eksikliğini yerine koymak, yaş aldıkça oluşabilecek kronik hastalıkların riskini azaltmakta. Yani hiçbir şekilde bir kalp hastalığını ya da bir kanseri ya da bir kemik erimesini önlemez ama geciktirir. Yani primer olarak tedavi eden bir sistem değildir. Dolayısıyla tabii ki menopozal hormon tedavisi bir iksir değildir ama kullanıldığında özellikle sistemik hastalıkların riskini azaltacağı için, yani bir kişi yetmiş yaşına geldiğinde vücudundaki belirtiler ve yaşlanma bulgularının altmışlı yaşlarda kalabilmesi için, daha sağlıklı yaşlanabilmesi için uygunsa hormon tedavisi almalıdır. Menopozal hormon tedavisi başlamak için nelere dikkat edilmeli? Öncelikle hastayı iyi değerlendirmek, kişiyi spesifik olarak kendine özel değerlendirmek önemlidir. İyi bir anamnez her şeyden önemli. Geçmiş hastalıkları var mı? Herhangi bir risk faktörü var mı? Kanser geçirmiş mi? Herhangi bir pıhtılaşma risk faktörleri var mı? Bunları gözden geçirdikten sonra bir kadın doğumcu açısından güzel bir jinekolojik muayene, herhangi bir işte miyomu kisti var mı ya da alacağı hormon tedavisiyle tetiklenebilecek bir hastalığı var mı? Öncelikle bunu değerlendirilir. Daha sonraki süreçte sistemik hastalıklar açısından işte kan tahlilleri yapılır. Herhangi bir risk faktörü olmadığı belirlenir. Bununla beraber önemli olan meme kontrolü. Çünkü kullandığımız ilaçlar özellikle evet direkt bir meme kanseri yapmaz ama hastalık riskini, kanser olacaksa bunu hızlandırabileceği için meme kontrolü önemlidir. Bununla beraber rutin bir kardiyolojik kontrol, rutin bir pıhtılaşma testleri, herhangi bir tromboemboli riski var mı yok mu bunlar değerlendirilir ve bu değerlendirmeler neticesinde eğer uygunsa hormon tedavisi başlanır. Menopozal hormon tedavisinde hangi hormonları tercih ederiz? Burada hastayı değerlendirerek tabii ki buna karar veriyoruz. Eğer hasta perimenopoz dediğimiz, yani henüz menopozal sürece girmemişse, yani vücudunda östrojen düzeyi belirli bir düzeydeyse, zaman zaman adet görebiliyorsa bunları genellikle progesteron, doğal progestinler dediğimiz vücudun doğal progesteronuna yakın hormonlarla desteklemek istiyoruz.
Eğer tamamen menopoza girmişse, yani hiç östrojen düzeyi düşükse, bunlarda da genelde östrojen ve progesteron kombinasyonlarını tercih ediyoruz. Özellikle amaç e, maksimal etki, minimal doz. Yani hastanın yararlanabileceği en düşük dozu, riskleri açısından olabilecek e, riski en azaltmak için ve maksimal etkiyi sağlayacak dozu seçiyoruz. Özellikle bunlarda östrojende daha çok lokal emilebilecek ilaçları, yani deri yoluyla emilebilecek ilaçları tercih ediyoruz. Çünkü sistemik ilaçlarda hem karaciğer hem böbrek fonksiyonları yorulabilir. Tromboemboli pıhtılaşma riski daha yüksek olabilir. O nedenle patch formu dediğimiz yapıştırılan bantlar veya majistral olarak yapılan lokal östrojenli kremleri kullanmaktayız. Progesteronlarda ise aslında progesteronu vermemizin amacı daha çok rahimi olan kadınlarda, yani uterusu olan kadınlarda rahim kanserini engellemek için. Rahim kalınlaşması ve kanserini engellemek için. Özellikle rahimi alınmış kadınlarda mesela progesteron tedavisine ihtiyaç duymayız. Bunlarda sadece östrojen tedavisi uygulanır. Ama rahimi olanlarda, yani normal hiç cerrahi ameliyat geçirmemiş hastalarda hem östrojen hem de progesteron kombinasyonu, bunları da doğala en yakın olanları ve mümkün olduğu kadar da vajinal yolla ya da deri yoluyla kullanılmasını, ağız yoluyla alınmamasını sistemik yan etkileri açısından daha çok tercih etmekteyiz. Menopozal hormon tedavisi başlayacağımız hastayı nasıl değerlendirilir? Öncelikle her tedavi kişiye özel ve bireyseldir. Dolayısıyla her hastada aynı tedaviyi uygulamıyoruz. O yüzden hastayı öncelikle fiziki muayene, anamnez, geçmiş bilgileri, herhangi bir hastalığı olup olmadığı, herhangi bir kanser öyküsü olup olmadığı ya da ailesinde herhangi bir kanser öyküsü olup olmadığı sorgulanır. Daha sonrasında eğer hastanın yaşı uygunsa, şimdi biz iki şekilde tedavi veriyoruz. Ya erken menopozda bunlarda muhakkak tedavi veriyoruz. Türkiye ortalaması kırk sekiz elli gibi düşünürsek, özellikle kırk beş yaşının altındaki kadınlarda ya da normal süreçte hani daha sağlıklı yaşlanmak için uygun hastalarda altmış yaşına kadar da hormon tedavisi uygulayabiliyoruz. İsteyen hasta grubuna ve uygun hasta grubuna özellikle. Özellikle erken menopoz ve ciddi ateş basmaları olan hastalarda zaten hormon replasman tedavisi endikasyonu vardır. Bunlar sağlıklı yaşam için, kemik erimesi olmaması için muhakkak değerlendirilip hormon tedavisi başlanmalı. Bunlarda daha çok tabii ki kişiye göre tedavi, daha çok lokal tedavi, mümkün olduğu kadar biyoeşdeğer hormon dediğimiz daha çok vücudun kendi hormonlarına yakın hormonal parametreleri tercih ederek ve tedavi süresini de maksimum altmış yaşında sonlandırmak şartıyla tedavi planlanır. Menopozal hormon tedavisi kaç yaşında başlanmalı, kaç yıla kadar devam etmeli ya da kaç yıl verilmeli?
Özellikle erken menopozal dönemdeki hastalarda kırk beş yaşının altındaysa, hatta mümkünse kırk sekiz yaşının altındaysa bunlarda erken menopoz tanısı konulup özellikle sistemik hastalıkları engellemek ve geciktirmek adına erken yaşta menopoz hormon tedavisi başlanmalı. Tabii ki biz bu hastaları yıllık kontrollerle takip ediyoruz. Başlangıç değerleri her şey normal olsa bile. Herhangi bir risk faktörü yoksa ve tedavi süreci rahatlıkla altmış yaşına kadar devam edebilir. kırk yaşında başlamış olsa bile tedaviye. Bir diğer grup normal menopozal yaşta ama daha sağlıklı yaşlanmak için hormon tedavisi vermek istediğimiz hastalar. Çünkü biliyoruz ki östrojen bizi ciddi derecede yaşlandırmakta ve bir sürü sistemik hastalıkları da tetiklemekte. Bunlarda da eğer yine bir risk faktörü yoksa ve yıllık kontrollerinde herhangi bir hormon replasman tedavisi almasına engel olabilecek bir problem yoksa bunlarda da yine tedaviyi altmış yaşında sınırlandırmak gerekir. Yani yıl değil de özellikle kaç yıl kullandığının bir önemi yok ama bir sorun yoksa tedaviyi mümkünse altmış yaşına kadar devam etmek, altmış yaşından sonra da sonlandırmak gerek. Menopozal hormon replasman tedavisi neden önemli? Neden bu kadar önemsiyoruz ve her kadın hormon tedavisi almalı mı? Şimdi biz biliyoruz ki vücudumuzda östrojenin eksilmesiyle beraber ciddi metabolik sıkıntılar başlamakta. Yani bunlar beyin yaşlanmasından kalp problemlerine kadar, kolesterole kadar, bir sürü sistemik hastalığa kadar ve en önemlisi kemik erimesine kadar bir sürü sıkıntılara sebep olabilmekte. Biz sağlıklı yaşamak istiyorsak, tabii ki sağlıklı yaşlanmak istiyorsak eğer uygunsa hormon tedavisi vermek isteriz. Yani bu östrojenin faydalarını elli yaşından sonra da bir altmış yaşına kadar devam ettirmek isteriz. Çünkü sağlıklı yaşadığımızda bir yetmiş yaşına geldiğimizde belki altmış yaşındaki vücudu taşıyor olabiliriz. Hem kemik erimesi açısından hem kalp fonksiyonları açısından, daha önemlisi beyin fonksiyonları açısından. Özellikle son yıllarda biliyoruz ki nörolojik semptomlar, işte demans gibi, Alzheimer gibi hastalıklar kadınlarda ve genç kadın popülasyonunda daha sık görülmekte. Özellikle biliyoruz ki genitoüriner sendrom dediğimiz, yani ciddi vajinal kuruluk, vajinal yanma, idrar problemleri, idrar kaçırma problemlerini genç yaş gruplarında görmeye başladık. Bunları engellemek ya da geciktirmek adına tabii ki uygun hastalarda hormon replasman tedavisi vermek istiyoruz. Tabii ki burada sadece hormon replasman tedavisi vermek de yeterli değil. Yani biz bir hasta menopozal döneme girdiğinde tabii ki evet bu hormonu verelim, sorunu çözmüş olmuyoruz. Aslında yaşam biçimini değiştirmeli. Sağlıklı yaşam, sağlıklı beslenme, Akdeniz tipi beslenme, karbonhidrattan uzak beslenme, özellikle metabolizma yavaşladığı için mümkün olduğu kadar kiloyu koruma, kilo almama, aktif spor, D vitamini düzeyini yükseltme, bunun yanında diğer hücre yaşlanmasını geciktirecek vitaminlerle beraber hormon replasman tedavisi yaptığımızda evet biz sağlıklı bir birey olarak yetmiş yaşına kadar ya da daha uzun süre yaşayabilmekteyiz. O yüzden evet hormon replasman tedavisi gerekirse her kadına gerekli, uygun her kadına gerekli.
Hele hele erken menopozal dönemde ise eğer hormon replasman tedavisi veremediğimiz grup hastalar varsa, yani risk faktörü varsa tabii ki bunu veremiyoruz. Genç yaş grubu olsa bile. Onlarda da yaşam şeklini değiştirmek, işte sağlıklı beslenme, spor ve vitamin bazlı takviyelerle yine hücre yaşlanmasını geciktirerek daha sağlıklı ve uzun ömürlü olabiliriz.